Baba, daha çok var mı? Anne, ben yüzmek istiyorum. Biraz sabredin çocuklar, az kaldı. Tatlım, bu valiz neden bu kadar ağır? İçinde ne var bunun? Gereken her şeyi koydum. Bakalım. Aa, George'un şapkası. George! Efendim baba. Aa, benim şapkam. Şapkamı takmam gerek. George, bütün şezlonglar dolu. Nerede güneşleneceğiz? Çocuklar, ben her şeyi aldım. Örtüyü tutun. Oo, çok büyük. Gülümseyin. Çekiyorum. George, hadi yüzmeye gidelim. Tamam. Yüzmeyi biliyor musun? Aa, hayır. Çocuklar, sizin için deniz simidi aldım. Bu George için. Bu da Peppa için. Hadi. Biraz zor. George, dikkatli ol. Peppa, bak orada kaydırak var. Peppa, it hadi beni. Çok yüksek. Kaydırakları çok seviyorum. Peppa, bana bak. Şimdi de sende sıra. Ben yukarıdayım. Hadi gidelim.
<laughs> Hiç korkmadım. Dondurma. Kim dondurma ister?
Neyli dondurmanız var?
Vanilyalı, çikolatalı ve çilekli.
İki çilekli lütfen.
Buyurun lütfen.
Çocuklar, size dondurma aldım.
Teşekkürler baba. Ay, çok lezzetli. George, hep üstüne dökmüşsün. İyi ki yanıma peçete aldım. İşte oldu. Anne, senin valizin sihirli gibi. <laughs>
İçinde her şey var gibi görünüyor. <laughs>